Babatorik.
Türkiye Kupası'nda e, ikinci maçlar oynanıyor. Gruplarda ikinci maçlar oynanıyor. Eskişehirspor'la Mersin İdman Yurdu karşılaşıyor. E, iki, iki, yani ilk haftanın iki mağlubu. Birisi Trabzon deplasmanında kaybetti. Mersin İdman Yurdu içeride çok kötü bir beş sıfırlık mağlubiyet aldı.
beş sıfırlık mağlubiyet.
Yani Mersin İdman Yurdu için şunu söyleyebilirim. Yani kupadan ziyade onlar için ligde kalmak çok önemli. Hoca değişikliği var. Yeni transferler var. Yeniden oluşturulmaya çalışan bir kadro var ki zaten toplama bir takımdı. Hani e, burada herhalde Eskişehir biraz daha önde çıkıyor. En azından derli toplu duruyor yani.
Bana da bana da öyle geliyor ki Trabzon maçında da hani bir Onur Kırvak Onur Onur'u geçemediler yani öyle bir maç.
Onu söylemek lazım. Evet. Evet, Onur'u geçemediler.
Yoksa o maçta da çok iyi oynayan bir Eskişehir vardı. Onlar kupaya önem veriyor zaten. Ee, hani kupada da ben şanslarını bayağı yüksek görüyorum aslında bu grupta.
Evet, ileri gitmeye gidecek takımlardan birisi olarak gözüküyor zaten Eskişehirspor.
Evet, zaten hazır bir kadro bir de hani takımda çok bir oynama falan olmadı. Transferler e, daha çok olmadı diye biliyorum ben.
Yani bir iki tane oyuncu getirdiler yine.
Es
E, onlar Sırbistan'dan, yani biraz daha böyle Balkan liglerinden Balkan oyuncuları getiriyorlar.
getirdiler yabancı. Evet.
Onun enteresan bir e, tercih bu.
Bu sezon başından beri öyle bir tercihleri var.
Evet. E, bakalım hani onlar nasıl etkili olur. Hani burada bu maçta denen bilmiyorum.
Ama
Yani ben daha çok hani oturmuş kadro üzerine gidebilir çünkü.
bence öyle. Çünkü kupaya önem veriyorlar ve de e, Antalya ve Trabzon'un iki rakibi gibi duruyor burada.
Evet.
Onlar birbiriyle oynayacağı maçta e, puan kaybı bence şu an e, tahminleri yok gibi geliyor. O yüzden de e, benim tercihim maç sonucu bir ama bir kırk oranı bana düşük olduğundan dolayı ben handikaplı bir olabileceğini düşünüyorum ben bu maçta.
Evet. Evet, oran biraz düşük geldi. Ben de Ha, evet, ben hani handikap konusunda emin olmuyorum. Yani onu, onu söyleyemem ama ben de Eskişehir'in kazanacağını düşünüyorum. Ee, ama iki otuz beşlik oranıyla da handikaplı bir oynanabilir dediğin gibi. Ee, o yüzden hem Eskişehir galibiyeti hem de handikap burada bizim tavsiyelerimiz olacak.